Süs sepetine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hindistan cevizi kullanarak bu güzel vazoyu yapacağız. Şimdi yapımına geçebiliriz. İyi seyirler. Malzemeler: bir adet Hindistan cevizi, İçine yerleştirmek için strafor, Hindistan cevizinin torfunu temizlemek için bulaşık teli, daha pürüzsüz bir görüntü elde edebilmek için zımpara ve içine yerleştirmek için kuru çiçekler, pamuk, buğday başağı ve pampas kullanacağım. Siz isterseniz yapay çiçekler de kullanabilirsiniz. Hindistan cevizinin suyunu boşaltmak için tepesinde görmüş olduğunuz üç delikten bir tanesi her zaman daha yumuşak olur. Yumuşak olan deliği bulduktan sonra bir bıçak yardımıyla açıyoruz ve bir bardağı ters çevirebiliriz. Şimdi kurşun kalem kullanarak kesmek istediğimiz yeri belirliyoruz. Hindistan cevizimizin içini boşalttık. Şimdi dışındaki torfu temizleyeceğiz. Daha pürüzsüz görünmesi için zımparayla devam ediyorum. Zımparalama işlemimiz bitti. Şimdi daha uzun ömürlü olması için zeytinyağı süreceğim üzerine.
Çiçeklerimizi vazomuzda sabit tutabilmek için straforları yuvarlak şekilde kesip vazomuzun içine yerleştireceğiz. Artık çiçeklerimizi yerleştirmeye geçebiliriz. Çiçeklerimizi straforun içine rahat bir şekilde yerleştirebilmek için uzun bir çubukla delikler açıyoruz.
Pamukları bu şekilde koymayı düşünmüştüm ama rengi gözüme çok çiğ geldiği için vazgeçtim. Bunun yerine kozalak kullansanız daha güzel olabilir gibi. Bunları çıkaracağım. Bu haliyle sanki daha güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.